Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft CanavarCraft'ın ilk bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu seriye kaç bin like istiyoruz?
CanavarCraft ilk bölümüne 5000 like istiyor. 5000.
Aynen öyle canlar, lütfen bu seriye şöyle güzelinden 5000 like üstü atmayı unutmayın. Neden? Çünkü 5000 like üstünde serinin devamı tıkır tıkır gelmeye devam edecek. Bu arada kanaldaki videoları izleyip abone olmayan da aranızda büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın ki videolardan ilk siz haberdar olun. O zaman lafı fazla atmadan hadi videoya geçelim. Şimdi CanavarCraft nedir? Bir ton canavarın olduğu, onlarca maden, zindan ve bunlar üzerine yoğunlukta bir seri olacak. Bayağı karışık modlar var.
Mükemmel olacak.
Bayağı karışık modlar var. Ama acelemiz yok. Yavaş yavaş göreceğiz.
Yavaş yavaş öğreneceğiz.
Oo. Lanetli diyarlar var direkt burada.
Tamam, ben taş topluyorum. Burada kömür var vardı. Kömürü toplayacağım.
Sen biraz doğru, biraz başlamadan bir maden toplayalım. Canlar bu arada bizim ikinci başlangıcımız. <laughs> İlkinde şöyle saçma bir olay yaşandı.
<laughs>
Direkt ejder spawn point'teydi. Ejder doğduğumuz yerde olunca ne zaman doğsak ölüyoruz. E dedik <laughs> böyle bir saçmalık olmaz.
Yani.
Bu arada odun topluyorum hop. Aa, Medusa'nın heykeli şeyi var. Burada Medusa var, haberin olsun.
Hocam kömürden bak hayalim şuydu. Kömürden ben eşya yapabiliyor muyum hocam?
Kömürden eşya modu yoktur.
Ben yapacağım o modu. O modu bir gün ben yapacağım. Allah.
Ama kum taşından yapabiliyorsun.
Evet, onu fark ettim, direkt oyun başına balta verdi. Allah! Bu ne?
Oo!
Bu ne? Çıkamıyorum. Oğlum bu ne?
Dur dur. RL Craft'taki yaratıkları ekleyen modu da ekledim. Bu şey, madenlerden yaratık çıkabiliyor.
Allah, demir çıktı la. Oğlum çok korktum, bir anda çıktı.
Madenlerden yaratık çıkabiliyor. <laughs> RL Craft'ta vardı bu.
Aa, heyecanlı girdik bir anda.
Lycanite Mobs. Mekaniği çok hoşuma gitti. Ben de ekledim. Bu ne lan? Böceği. Peki. Kaç demir çıktı?
İyi. Bir kılıç yaparız artık ha.
2 mi? Çıkmasaydın başka. Kömür var mı kömür?
Var.
Versene.
Aa, yarısını attım.
Hemen bir meşale çakayım.
Ne kadar karanlık bu. Şu odunu ben kırayım bir. Odun lazım çünkü bize. Allah. Aa, bu ne?
Tamam. Ne oldu?
Tipe bak.
<laughs> O ne lan?
Oğlum aa, çok kork. Oğlum karşıda bir ev var.
Burada tavuk var.
La bu tavuk ne var bu?
Bu ne lan?
Isırıyor mu bu?
Ne çıktı ondan?
Bu krokodil et çıktı oğlum, eti çıktı. Karşıda ev var ha bir tane.
Gideriz. Aa, bunlar saldırmıyor be. Saldırıyor.
Burada garipler. Saldırıyor mu?
Evet saldırıyor.
Oğlum bunlar kim lan?
Aa. Gemide aşağıda korsan var. Aa, Hüseyin ağaç yaratığı var burada. Oha.
O tek yiyor ya ama o ne işe yaradığını anlamadım ben. Tek yiyor ama.
Onları evcilleştirebiliyoruz. Haberin olsun.
Ha çubuk. Ha öyle mi? Bir de çubuk geliyor. Okey.
Ortada vallahi gemi var da gitsem emin olma. Neyse. Etrafı gezelim, çok karışık ya. Çok böyle yoğun bir paket olacak gibi.
Çok fazla şey var.
Gel bakalım. Şuradan bir gidelim. Buralarda ne var? Bir köy mü gibi bir şey bulursak var ya, çok güzel bir süre yaşayabiliriz. Hiç olmazsa kafamızı sokacak bir evimiz olmuş olur. Lanetli diyarlara da gidebiliriz. <laughs> İstersen.
<laughs> Orası bir tık tehlikeli gibi.
Burada ne var?
Burada minik bir taştan Allah yere düşüyorum.
Burada zombi spawner'ı var. Burada zombi spawner'ı var.
<laughs> Zombi var.
Dur. O zombi spawner'ını bir kırmam lazım benim. Hadi hadi hadi.
Ben buradaki zombileri kendime çektim ya. Gelin buraya.
Kırdım. Bir spawner daha varmış.
Allah!
Kırdım.
Bu ne? Basic case. Aa!
Ne çıktı?
Bot verdi bana. Ne botu bu?
Bakayım. Ver bir bakayım.
Boşu atayım şuraya ya.
Icy Booties. Dur, düşündüğüm şey mi bu? Yok, düşündüğüm şey değilmiş. Ah.
Nerede?
Ona seviye atlatabiliyorsun bu. Oo.
Oğlum bu arada bir şey söyleyeyim mi? Şeylerden, yaratıklardan sandık diyorum ya. Çanta düştü ha.
Loot bag falan gibi şeyler düşüyor.
Aynen oradan aldım zaten.
Burada şey var.
Geyik mi la o?
Hepatit. Hepatit diye bir şey buldum. Ah!
<laughs> Orada pek dolaşma gibi. Allah bu ne?
Bir el atsana bana. Bir el atsana.
Oğlum balta inmiyor ki herif yere.
İnecek o aşağı elbet. Dur ya.
İner misin kardeşim? Kardeşim iner misin?
Onu ben aşağı indirteceğim. Yanıma gel, yanıma, yanıma.
Allah ne verdi? Afiye ne oğlum?
Öldü mü? Ay yok.
Ölmedi.
Yanıma gel, yanıma. Yanıma gel.
Geldim, oradayım, buradayım, buradayım.
Buraya eninde sonunda inecek.
İniyor iniyor, yavaştan iniyor bu arada.
Hop, kalkan basmanı engelliyor bu arada onun yetenekleri.
Ben ona var ya çıkıp çıkıp vururum ha, bekle oğlum.
Tepemizde.
Ama itme öyle.
<laughs> Vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum. Nereye gitti bu gene?
Bak ben yukarı çıkıyorum, tamam.
Burada, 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 burada.
Ben yukarı çıkıyorum oğlum, bekle, ben o adamı yukarıda indireceğim. Ha nerede?
Burada, burada.
Aşağı mı indi?
Burada, burada direkt madenin tepesine sıkıştı. Heh. Oh be.
Oğlum bunlardan kuarts çıkıyor. Allah madenlere bak. Aha.
Maden buldum. Ne bu?
Umbrium.
Copper.
Aa! Aa!
Bir tane daha mı çıktı?
4 level bu.
Hadi indiririz. Olmadı kalkan bas, ben vururum. Hop.
İndi. İndi. Çok güzel, çok güzel.
4 tane demir çıktı. Çok güzel.
Oo, temiz, çok temiz, çok temiz.
Kristal bu neymiş? Arcane büyüsü. Bununla büyük ihtimalle bir asanın malzemeleri yapılıyor. Bu arada gece oldu ya.
Oğlum yine çıktı bunlar. Şaka mı bu ya?
Çok çıkıyor oğlum bunlardan. Canavar serisi. Her yerden canavar fırlıyor.
Ya ben bu canavarı yerim ha.
Hop. Hop.
Ha? <gasps> Elmas çıktı.
Ne çıktı?
Elmas çıktı sandım. Kristal şart çıktı ya. Soul of Sword mu?
<laughs>
Soul of Sword diye bir şey var.
Ver bakayım. Soul of Sword. Bundan soul metal yapılıyor ona. Oy! Bir kılıçlar yapılıyor, bir kılıçlar yapılıyor. Aa, geyik. Et. <laughs> Acımam. Oo Hüseyin, burada bayağı geyik var.
<laughs> Şu odun güzel bak. Rengini sevdim. Bu odun rengini sevdim ya.
Ama dikkatli ol. Burada dikenler falan var. Aa, kuru kafa. Alırım. Çok güzel. Aa, basic case. Galaktik pantolon.
Ya oğlum.
<laughs>
Bana şey lazım.
Aa, o ne? Ördek var. Aa, boss spawnlamak için malzeme var.
Oğlum ya ben sana niye diyorum ki şunları kendim kırayım.
O ileride bir tane kale var.
Tamam. Neredesin?
Beni görürsen de haritada ben şu anda ördek avlıyorum.
Tamam gördüm gördüm gördüm. Bu ne la?
Ben bunları kırıyorum. O boss, onu kırma sakın. Kırma onu sakın. O boss. Onun için boss çıkartacağız.
Aa, güzelmiş.
Gel şu eve girelim. Şu eve girelim ilk gün için.
<laughs> Bu evde var ya şimdi cadı falan çıkar herkesin bak. İhtimali yok.
Oh güzel güzel. Kılıç geldi, keskinlik basılı.
As diyelim ne?
Pantolon. Onun dışında işte taş kazma, sharpshooter.
Oğlum bu aşağı normal değil ha.
Şöyle. O zindan var aşağıda onun.
Evet bir şey saldırıyor bana galiba.
Oradan çık oğlum. Bula bula guruyu mu buldun cidden?
Galiba onu buldum. Öldü öldü.
Oha!
Oo.
2 tane Ender Pearl verdi. Tertemiz.
Bayağı iyi oğlum.
Uf. Ender Pearl. Bununla var ya bayağı değişen yapılıyor bu arada. Yusuf Emir.
Oğlum bu nereden çıktı? Az önce yoktu bu ha.
O yatağa yatmaya çalışınca canlandı. Tamam. Aa sen uyuyamıyorsun ki.
Dur, ben şu aşağıdaki umuri morları alayım.
Oğlum bizim yatağımız yok. Biz aşağıdaki madene ineceğiz, gel.
Gece buradayız.
Gel gel aşağıdaki madene ineceğiz. Başka çaremiz yok yani. Oo, harbiden lanetli diyarlar adının hakkını verdi yani şu an.
Allah yere düştüm.
Dur, düzgün bir şekilde girmemiz lazım. Yemek.
Tamam. Var.
Bende yok. Atsana şu.
Al şunu. Al şunu. Al şunu.
Tamam. Şimdi sakin bir yerden girelim. Burası çok sakin, gel. Işığı yaktım. Peki.
Mantıklı güzel. Hocam pasta mı? Sandıkta elma varmış, alırım.
Güzel, verimlilik, ekmek.
Yerim yani.
Dur, şuraya bir burada bir bence bir çalışma masası falan koyalım.
Burada ne var? Koy koysa bu arkada da bir şeyler var.
Hadi. Bundan yapılmıyormuş. Yapılıyormuş, yapılıyormuş. Bug'a girdi bir an oyun.
Da bayağı odun varmış oğlum.
Fırın. Şöyle. Etleri bir ısıtalım. Ufak ufak etrafı da keşfedeyim ben. Ne var ne yok diye bakıyor. Ateş yaratığı var. Basbaya ateş yaratığı var.
Dur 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 geldim.
Altını kır, sonra böyle vur. Ateşte canlanıyorlar.
Harbi ya, hepsinde var ha.
Ateşte canlanıyor bunlar. Altındaki ateşi kır da loot'u düşsün yani. Hop. Ne geliyor? Bir tane böyle alev topu gibi bir şey geliyor. Bunda büyük ihtimalle asanın mermisi.
Tam burada, aa oğlum ben bunu kırmayı unutmuşum, burada tekrar canlanmış. Topum ben bunu sana atabiliyor muyum?
Yok, atılmıyor ya. Ben denedim onu, sen rahat ol.
Oho bana ne ya?
<laughs> Ben denedim yani. Şurada şimdi bana ihtiyacım olmayacak şeyleri bir atayım.
Ben şu sandığa koyayım oğlum.
Geyik kafası şu anda bir işe yaramıyormuş mesela.
Şu.
Şunu şöyle alalım. Şey lazım bana. Nasıl derler? Tüy var mı sende?
Var, 4 tane tüy var.
Versene onları bana. Hop, 24 tane okum var. Bir tek ip ihtiyacım var. Biraz daha keşfe devam edelim. Oo, haşmetli zombiler. Bunları öldürebilecek miyiz acaba?
Adamların zırhı benden iyi ya.
Ama bu spawnları ben ışıklandırdım.
Yeri de yerde zaten. Hemen indirelim.
Yay, süper.
Peki, bunu ben atayım şuraya.
İksir anında sağlık. Spawnerları kıracağım. Bunlardan experience elde etmemiz gerekiyor. Enchant basacağız çünkü ileride. Güzel. Bak zindan şu anda kademe kademe gidiyoruz. Yapabileceğimizi hissediyorum. Etlerimizi alalım. Fırınımızı alalım.
Ondan sonra gel. Diğer zindanlara devam. Bunlar da canlanmamış bak. Evet, hayırlı olsun.
Yani başladı, geldi ya, geldi. Benimki geldi. Oha, 3 tane ne?
Dur dur, ben buradan vururum.
Dur ben de buraya. Oğlum burası yanıyor ha.
Kılıcım var benim. Bars çıkıyor bunlardan.
Öleceğim.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Baya fazla çıktı. Haddinden fazla çıktı hem de yani. Niye öyle bir şey oldu?
Yapacak bir şey yok. 3 tane çıkması hoş değildi ama.
<laughs> Gel bakalım. Şuradan devam.
Nereden? Ha oradan mı? Okey.
Aa, oda var.
Bak okey, buranın aşağısı var.
Örs. Oo, bir şey diyeyim, bayağı güzel bir yer bulduk. Demir kılıç. Örsü de alıyorum.
Ben 9. Bunu almama gerek yok. Şunları ben bir koyabilir miyim ya?
Lav var, çok güzel. Şu Chris charge'ları atıyorum. Bunları şu anda kullanamıyoruz zaten.
Ben atmayacağım. Burada dursun.
Ekipman tamirinde kullanıyormuş şu elimdeki mavi şey. Şimdilik atabilirim, tamam. Önemli bir şey var mı burada? Huniler önemli olur mu? Uğraşacağımızı zannetmiyorum. Gel. İskelet var, iskelet var, iskelet var.
Allah bak. O zırh düştü. Lütfen düşsün.
Hop hop hop. Bir şey düştü ondan bu arada.
Ya başka bir şey mi isteseymişim ya?
Düştü mü?
Evet.
Verimlilik 2 basılı balta var, haberin olsun. Bu arada çok karanlıkta kalırsak kaos yaratıkları geliyor, haberin olsun. Dikkat et, burası boşluk.
Laodunum bilmem bir şey var oğlum burada. Laodan. Ben bunu içiyorum kardeşim. Hadi bakalım.
Bura boşluk, dikkat et ha.
Ya ben böyle şey ama bak oğlum. La oyundaki bütün kötü efektleri verdi ya.
Oğlum onu içiyor, o zaman rastgele efekt veriyor. Onlar içilir mi?
Ha, tamam.
Al bunu iç.
Tamam güzeldi. Alayım hocam onu. Animus. Ya vereceğim. Ya lan bu daha da kötü.
<laughs> Biliyor. Kağıt. Aa, güç iksiri. Çok güzel. Aşağıda altın cepingis diye bir şey var. Aşağıda sıkıntılı bir yaratık var. Bu sesler ne lan?
Oğlum nasıl indin lan oraya? Ha çünkü yaratık var aşağıda oğlum.
Efrito!
Oğlum hiçbir şey de göremiyorum ki ya. Allah!
Öldürdüm.
Babam yani.
Oo, tamam tamam tamam. Oğlum buralar. Aa. Pembe slime.
Oğlum bana meşale lazım acil ya. Hiçbir şey göremiyorum.
Burada katliam olmuş. Aa! Ya. Aa!
Atlayan mı?
Hüseyin mi, gel gel. Beni takip et.
Buranın ilerisi mi var?
Evet. Orada öldüm ben.
Sandık varmış, hemen açalım basic'çi. Ya oğlum bir şey mi bu basic falan değil abi, bu gayet iyi şeyler veriyor.
Bunları bir öldürsem mi?
Ya slime'lar bir gider misiniz kardeşim ya?
Epic çıktı, onu ben atacağım, o benim hakkım.
Golden çıkmış bana da.
O benim, o benim.
Epic değil ki bu. <laughs> Ha, ne oldu? Epic değil ki bu.
Gel gel, önce şu zombileri öldürelim.
Bir şey kırıldı ha, kaskım kırılmış, okey.
Şu slime'ları sen öldür.
Ya slime'ları yiyeceğim ama bak harbiden şimdi var ya. Oğlum bu slime'lar yenmiyor muydu ya?
Onlar birisine gıda olarak verebiliyorduk sanırım.
Böyle mavi bir slime vardı, yiyorduk sanki.
Ah!
Bir gidin be kardeşim ya. Ya bu ne oğlum?
Bir şey çıktı içinden onun galiba.
Bir şey bir yerde çok... Spawner varmış burada.
Evet.
Öleceğim. Aa! Aa!
Ölme. Nasipsiz. Taktikse ilerliyoruz. O case'i bana versene sen.
Baka girdim bir dur. Altımı bir yere kır, altımı kır.
Ha, altını mı kırayım? Hop güm.
Ha.
Ver bana case'i.
Ha. Bende de bir tane go var. Ben de açacağım şimdi.
<laughs>
Al şunu. Attım al.
9 vuran kılıç çıktı.
Ne? Al şuna. Hadi lütfen elbise.
Ne geldi?
Güzel.
Oy kazma. Ne kazması o?
Oha ne bu oğlum? Şuna bak.
Bakayım. Hasty. Oha çok hızlı.
Ha, o benim artık işte. Easy.
Al şunu.
Bunları atayım ben.
Al kılıcı. Demir kılıç attım sana.
Ha, nerede?
Şimdi şöyle yapacağız.
Nereye attın lan?
Sana attım direkt envanterine.
Bende değil.
Şunun içine düşmüş olabilir. Gereksiz eşya attıysa onun.
Hayır ya, hayır ya.
<laughs> O spawnları kıracağım ben. Hadi. Kırdım.
Sana kolay gelsin. Ben bu çöpleri atıyorum.
Zaten ben kırdım zaten. Zor bir şey yok. O ne?
Tamam ben bu... Ne oldu oğlum?
Gelince görürsün. Gelince görmen lazım. Bu normal değil çünkü.
Gelmeye çalışıyorum ama burası kapanmış ki ya. La bu ne? Ölür müsünüz ama vurmayın artık lütfen ya. Benim de bir kalbim var.
Öldü mü gene?
Ya yardım etsene, ne duruyorsun öyle?
Neredesin?
Öleceğim, öleceğim bak bu sefer harbiden öleceğim bu sefer.
Kalkan bas, kalkan kalkan. Sen kalkan bas.
Bu slime'ları yedim oğlum. Bak şakasız.
Tamam.
Kız.
İçerisi loot bag kaynıyor.
Nasıl?
Gel bak.
Bende var bir sürü basic şey birikmiş. Hemen şunları koyayım ben.
Bende 4 tane var şu an. 2 tane gold, 2 tane basic.
Oha.
Hatta 3 basic. Açıyorum sırayla.
Aç bakayım. Ben de bunları açacağım.
Dur. Hadi bakalım. Hop. Oy.
Tamam sen ona... O ne lan öyle?
10 vuran kılıç çıktı.
Oha. Şimdi bir sen bekle be, bekle be, bekle be.
Al bunu. Ben kullanmayacağım onu.
Kullanırız.
O düşmanı yavaşlatıyor. Hadi hızlı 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 hızlı.
Tamam ben açayım şu basic'leri. Hop hop hop.
O ne lan? Acayip bir kazma çıktı.
Yedim. Evet acı. 30 siment falan bir şeyler diyor. Anlamadım. Neyse.
Aa, o ne?
Bu ne?
At!
<laughs> Oğlum öyle açılır mı?
Tamam. Oha. Bu ne lan?
Oğlum benim... Ne? Benim zırh ölünce düşüyor. Niye?
Ver bakayım.
Curse Liberation yazıyor çünkü.
Hasar yedikçe üstünden çıkıyor. Yusemir.
Bu şey ne lan?
Demir ısıtıyorum.
Allah!
Oğlum senin ayarına tüküreyim.
Oğlum bu ne? Bu ne? Bak.
Oğlum atma şunu.
Ne bu oğlum? Anlamadım ki, bir şey yapıyor mu? <laughs>
Patlatıyor. Sağ mı tıklıyorsun o elindeki sopaya?
Hayır. Smasher'ım var, ona sağ tıklıyorum. Bak atayım sana.
Hayır sakın sakın.
Ne kadar korkaksın ya.
Oğlum yaratık çıkıyor içinden.
Oğlum bana zırhla. O zırhı ver la. Bana zırhımı ver.
Sandı bende yok.
La üstündeki zırh benim zırhım.
Bana zamanında sen verdin.
Ya ama o zırhın öyle olduğunu bilmiyordum.
Yusuf Emir bak. Hop. Al zırhın şurada.
La o düşüyor ki oğlum, ne anlamı var onun?
Ya almasaydın. Şimdi dur. Hop. Legendary Cutlass. Speed. Speedy. 10 vuruyor. Al. İstiyorsan kullanırsın. Bu ne? Shadow Sword, Short Sword. Geç, bu kötü. At bunu.
Koyduk buraya.
Oo. Peki. Titanic Helmet. Jump Boost 2, Haste 2.
Ne? Oha oğlum.
Gel şimdi. Gel şimdi bak. Hop. Bayağı iyi. Canlar. Biz bu bölümü burada bitirelim. Bu bölüm bayağı bir şey yaptık. Hani bayağı bir ekipman toparladık. Bir dahaki bölüm yaşayacak bir yer aramaya çıkarız. Dediğimiz gibi 5000 like üstünde bunun devamı gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.